Fiziksel sağlık sorunları yaşlı yetişkinlerin zihinsel sağlığını nasıl etkiler? Fiziksel sağlık sorunlarından bahsederken öncelikle hepimizin bilebileceği en yaygın sorunlar olarak göze çarpabilir. Örneğin tansiyon rahatsızlığı gibi, yüksek tansiyon gibi, şeker rahatsızlığı gibi, kronik rahatsızlıklar diyebileceğimiz, aslında tedavi sürecinde tamamen iyileşmeyen, bizi ilaçlara mahkum eden fiziksel rahatsızlıklar zihnimizdeki nöron dediğimiz sinir hücrelerini etkileyerek bu sinir hücrelerine zarar vermekte. Beynimizin yani zihinsel kapasitemizi ya da zihnimizi belki de vücudumuzun en önemli organını, yaşamamızı sağlayan organı sinir hücreleri sağladığından bu verilecek zararla birlikte, fiziksel hastalıkların zararla birlikte zihinsel yapımız bozulmakta. Bu zihinsel yapının bozulması çok ciddi anlamda ruhsal rahatsızlıklara yol açabilmektedir. Canped sosyal medya kanallarını takip etmeyi ve varsa sorularınızı iletmeyi unutmayın. Sağlıcakla kalın.